Hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güvercin Ankara kanalından. Siz bu videoyu izlerken ben şu anda askerde olacağım. <clears throat> Videoyu da ileri tarihli bir güne yükleme emri verip YouTube'da paylaşacağım. Gitmeden önce sizlere birkaç tane video çekeceğim ve kuşlara bakacağız hep birlikte. Ben askerdeyken eski videolarımı izleyebilirsiniz. <laughs> Geçmişteki videolarımdan kendilerinize e, ders niteliğinde videolarım bir sürü var zaten. Bana sormak istediklerinizi de oradan bakabilirsiniz. Bunlar buraya tekrardan yuva kızdırıyor. Dişi tekrardan yumurta almış sanırım. Yumurtlayacak. Kuşumuzun bir tanesi yanar döner. Bakın renginden de belli oluyor. Bir tane de Arap büyüyor. İyi bu abi, sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Kuşlara bakıyorum. Nasıl gidiyor? İyi, Allah iyilik versin. Efendim? Anlamadım ki. İyi iyi, ne yapayım ha? Oradayım oradayım. Hadi görüşürüz. Kuşçu bir abimiz denk geldi, İbo abi. Devam edelim dostlar. Bir tane Arap olmuş, bir tane de yanar dönerimiz olmuş. Güzel bir şekilde büyüyorlar. Yani sağlıkları, saatleri de şimdilik yerinde. Renklerini de tekrar sizlere net bir şekilde göstereyim. Bakın. Aslında bunlara yuvalık koymak lazım. Ama yumurtlamasınlar. Yumurtalarını alırız. Buraya bakalım. May maşallah, hay maşallah. Biliyorsunuz ki bu bebekler büyüyor. Bakalım şunun kalça nasıl olmuş. Bakın kalça kapanmış artık, gördünüz mü? Kalçada hiç izimiz yok. Ufak bir delik var sadece, bakın şurada. Minnacık bir delik kalmış. O da zamanla kapanacaktır. Bakın. Eski yaradan eser yok şimdi. Gördünüz mü? Nasıl eski haline geldi. Gitmeden de bu yavrumuzu iyileştirdik. Artık buna ilaç milaç da vermeye gerek yok. Tamamen topladı kendini. Bir çift de beyaz yavrumuz var. Bunlar böyle, Arap yavrumuz da orada. Bunlar ben askerden gelene kadar altı ay boyunca ekiye geçerler. Ben gelince de eşe atarım. Tam altı ay. Ha, şunların da suyu bitmiş. Şunların sularını alalım. Ondan sonra hepsine bakalım. Şunların suyu bitmiş. E, su tazeleme operasyonu. Şunların suyu bitmiş. Tam takır. Suları değiştirelim. Şunlara bakalım. Şunların suyu ne alemde? Bunların da suyu bitmiş. Lan şunlar dün ufacıktı. Bugün kocaman <laughs> olmuşlar. Allah'ım yarabbim. Bu kadar mı fark eder? Gitmeme daha var arkadaşlar ama bu videoyu e, gelecek için çekiyorum. Yani sizler ben askerdeyken canınız sıkılmasın. Ulan deyin hani mesela. Örnek veriyorum, bir ay boyunca video gelmeyecek şimdi, tamam mı? Sen bu video bir yüklenecek inşallah, hani hesapladığım gibi olur. Yüklenir yüklenmez Diyeceksin ki şey Kaan, Kaan abim video atmış. Video atmış diyeceksin. Bakalım beyazlar da büyüyor. Gayet güzel. Sağlıkları, saatleri yerinde. Hay maşallah. Beyazlarımız da burada, bakın bir çift daha beyazım var. Gitmeden kümeslerin hepsini temizleyeceğim dostlar. İç dış her yerini temizleyeceğim. Yani altı ayda bu kadar oluyor mesela. altı ay temizlemedim, test ettim. Ocaktan beridir neredeyse hiç temizlemiyorum içeriği. Şimdi yarın bir günde buraları bir iyicene temizlerim her tarafını. İlaçlamasını da yaparım. Kuşların dış parazitini de yaparım. Hepsini hallederim. Öyle giderim. Bakın orada bir çift yavrum var. Hele size şuradaki yavruları göstereyim. Muazzam oldular. Keşke şunları sizlere uçurmak nasip olsaydı da görseydiniz. Bakın şurada bir tane yavru var. Babası kafasındaki tüyleri yemiş. Yani babam mı yemiş? Artık kenara sağa sola mı sürtmüşler bilmiyorum. Bakın üstündeki benekleri görüyor musunuz? Harika değil mi? Lan çeviriyorum. Diğer tarafa bakın bir de. Hatta direkt şöyle bakın. Bak. Kanat üstü göstereyim. Muazzam benekli. Gök benekli. Bakın. Takkalı vermiş. Paçalar beyaz. Bak. Full beyaz paçalar. Arada bir şey atmış. Bak. Sinekli atmış. Aslında tam istediğim mesela Arap. Arap. Bu kuş full Arap olsaydı da paçaları full beyaz olsaydı. Bakın böyle. Görüyor musunuz? Efsane kesme paça, tamam mı? Bak kesme paça kirli. Gördünüz mü? Bunu mesela bir tane Arap takkalıyla eşleştirsem ben. Alttan belki mesela çok fena bir şekilde şey atacak. Kesme paça Arap atacak. Şundan. Neden? Çünkü bunlar ben size bak takkalı veriyor dostlar. Bu takkalı. Dişi tekrar yumurtlamış. İkinciyi atacak galiba. Bakayım. Kim atacaksın? Aynen. Bir kalça kontrol. İki de geliyor, yakındır. Bakın baba bu. Anne bu. Yavruyu görüyorsunuz. Muazzam takkalı atmış. Perçem de var gibi de. Şu da perçemli bir tane yavru. Bu da gene benekli. Çok güzel. Keşke bunları sizlere uçurabilsem. Neyse babam artık bakacak yani bir şekilde. Ben gittikten sonra kuşlara kim bakacak diye <laughs> soruyor herkes. Babam bakacak arkadaşlar. En azından o da ben benim kadar kuşçudur yani. Önceden çok kuş beslemiş çocukken falan. Yemini suyunu vermeyi bilir. Herhangi bir problem yaşamaz. Bunların yavrularını kontrol edecektim.
İki tane büyüyor maşallah maşallah. Ulan öyle bir doyurmuş ki. Şuna bak, full tıklım tıklım. Of, şuna bak. <laughs> Şuna bak. Lan üstüne basma, yırtacaksın kursaklarını. Hayvan o kadar doldurmuş ki kaldıramıyor kursağını. Şurada iki tane var da bir tanesi yanık büyüyor dostlar. Ona pek fazla takviye yapamadım ya. Daha gideceğim, askeri elbiseler falan alacağım. Askerlik için. Bakın şu büyümüyor. Tanesi bir az büyüyor. Şu iyi büyüyor da. Şu kendi yavruları. Aynen. Biraz bunlara buğday vereyim de baksınlar ya. Buğday ve karışık verelim. Zaten artık uçur, uçurma şeyimiz bitti. Askere gideceğiz. Gitti, gittim zaten. Şu an askerdeyim. <laughs> Uçurma şeyim gitti yani. Artık kalmadı. Yavruya bari iyi baksınlar. Değil mi? Kuşlar. Ona göre beslemesini yapalım. Şu anda iyi beslesinler, yavrularına baksınlar. İnşallah ben gelene kadar ölenler olmaz. Bol bol yavrularınız olur. Aslan parçaları. Erkek niyeyse bazen iştahsız dostlar. Bazen çok iştahlı. Yavrular o yüzden öyle. Şimdi bunlar da bir de ikinci yavrular ya. Bu hayvanlar aslında yani böyle beşinci altıncı tecrübeden sonra yani beş altı takım yavru büyüttükten sonra asıl tecrübeye ulaşıyorlar. Nasıl mesela Memati düşünün üretimhanedeki. Üretimhanedeki Memati hiç ikişer yavru vermiyordu. Bu sene altı tane sağlıklı yavru aldım mesela. üç batın yavru aldım. Üçünde de hiçbir sıkıntı yaşamadık Memati'de. Hepsinde güzel patır patır döktü, patır patır verdi. Kendini de zayıflatmadı. Karışığını da verdim. Üstüne vitaminlerini de verdim Memati'nin. Hiç problem yaşamadık. Bakın çok güzel bir şekilde de büyüyor. Büyütüyor da. Sıkıntısız. Maşallah maşallah. Hiç problemi yok. Derdi tasası yok. Sıkıntısı yok. Güzel bir şekilde büyüyor. Şunlara tekrar bir kontrol edeyim. Şunların suyu az olmuş. Bunlara şimdi suları bittiği için su getireceğim bu takıma.
Üzülüyorum yani. Askere gittiğim için kuşlarıma <laughs> bakamayacağım ya. Vallahi insan üzülüyor arkadaşlar. altı ay ayrı kalacağız. Oğlum ölmeyin lan. Bunları çekiyorum ki ben gittiğim zaman geldiğimde mesela kim kimin yavrusu onları da anlarım yani. Şöyle detaylı bakalım. Maşallah, bakın oraya yuva kızdırıyorlar. Erkek nasıl ötüyor gördünüz mü? Güldür güldür. Arkadaşlar ben askerdeyken bu videoyu beğenmeyen var ya. <laughs> Beğenmeyen gaydir lan. <laughs> Desteklerinizi bekliyorum valla. Ben eve geldiğim zaman bu videoyu izleyeceğim ve videodaki yorumları göreceğim. Bakalım kimler neler yazmış. Belki geldiğimde hediye bile güvercin bile edebilirim. Çünkü çok güvercin olacak bir çift. Takipçilerimin arasından seçer yollarım o şanslı arkadaşımıza. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.